Balkonlamamış yani.
Olduğu gibi çökmüş bura.
Dün gece ben hayvanları depo doldurdum. Depo doldururken su bulanık geldi. Acaba dedim benim buradan mı başka yerden mi diye bir içerime korku girdi. Ama kendi yerimde olacağı hiç aklıma gelmiyor. Muhakkak yer altında oynama ya da deprem mi oluyor diye aklıma geldi. Ya da bir yeraltı sallandı mı ki diye aklıma geldi. Yine de tabii depoda bulanıktan sonra kuyuyu durdurdum. Yattık ama bugün de rüyamda da hep de böyle şeylerle uğraştım. Deprem gibi, gömük gibi hep bunlarla uğraştım rüyamda. Bugün de sabahleyin Karapınar'a gittim. İşte saat 3 gibi niye çobanım telefon açtı. İşte Fatih abi opan oldu. Ben tam elimi yıkarka ses oldu gürledi deyince o koşarak gitmiş. Ve vardığında hala da göçüyormuşmuş. Ondan sonra bana haber gönderdi. Böyle böyle durum var abi opan oldu diye. Ondan sonra hatta videosunu çekti gönderdi. Benim de o vesileyle haberim oldu ama şuna şükrettik. Evime yok çok yakın, yaklaşık 100 metre var yok arasında. En azından yaşadığım yer değil, hayvanım orada değil. Buna Allah'tan bin kere şükrettik. Şükür, beterin beteri var. Ama talihsiz bir böyle bir sıkıntı oldu. Allah bir daha böyle bir sıkıntı göstermez inşallah abi.
Peki amin. Derinliği çapı biraz büyük gibi böyle.
Derinliği yaklaşık 40 metre gibi gözüküyor. Çapı da ne diyeyim yani net bir şey diyemiyorum ama 50-60 metre çapında gibi, belki de daha fazla olabilir.
Evet. Evet.
Öyle gibi gözüküyor tahminim ama ha çevresinde ekili tabii, yanında hayvancı olduğumuz için mısırımız var.
Çevresinde de ürünler ekiliyor hala değil mi?
Yerinde ekin ekiliydi mesela, ekin ekildi, hasata kaldırdım. Ama geçen yıldan hafif bir çatlak vardı ama yerini ekmiyordum. Çünkü korkuyordum ne olduğunu.
Ha. Ha, şüphelendiniz.
Çünkü bizim bölge tabii Böyle bir riskli bölge. O yüzden dolayı yanını ekmedim. Yanına da hatta 3-5 metre mesafeli koyduğum halde ektiğim yere kadar genişlemiş. Ektiğim alana kadar genişlemiş. Çapı öncekinden çok genişlemiş.
Peki ne hissettin yani şu an? Opruk eve 100 metre değil mi?
Abi açıkçası tedirgin oldum. Yalana gerek yok. Şurada ekmek yiyorum, su içiyorum. Çocuklarımın rızkı için buradayım. Ama şu anki bir korku yarattı. Gerçekten korku yarattı. Ne olur ne gider bilmiyorum. Sadece canımız Allah'a emanet. Başka bir şey diyemiyorum.
Tamam.